Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım 2025 Kasım ayında sizi bekleyen enerjiler ne? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz balık ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili balıklar. Kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinize yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç üçlüsüyle başladık arkadaşlar. Burada son 3 hafta belki de 3 yıllık süreçten bu yana işinizle ilgili ya da üzerinde emek verdiğiniz bir durumla ilgili zorlayıcı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu işlerinizin ya da emek verdiğiniz durumun ilerleyememesi, bir türlü istediğiniz noktaya gelememesi veya çalışan arkadaşlar için işinizde o beklediğiniz terfinin, beklediğiniz yükselişin bir türlü gerçekleşememesi gibi. Şimdi burada özellikle de bu 3 hafta 3 aylık süreç çok baskın, bunu hissetmekle beraber bu durum bir yıllık süreçten bu yana da devam ediyor olabilir. Yani bir yıllık süreçten bu yana devam eden bir olumsuzluğun ya da zorlayıcı bir enerji son 3 hafta ya da 3 aylık süreçte daha baskın hissetmeniz gibi. Bu durumla ilgili yaşayacağınız çok güzel, çok büyük bir gelişme var. Terfi bekleyen sevgili balıklar, özellikle de toprak etkili sevgili balık burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükseliş sonunda gerçekleşiyor. Kendi işiyle uğraşan veya üzerinde emek verdiğiniz bir durum ise önünüzün açılması, işlerinizin bereketlenmesi, işlerinizin hızlanması, burada artık bir şeyleri denge noktasına getirmek, kontrol noktasına getirmek çok güzel etkiler alacağınız bir süreç var. Bu durum sizin için 9 Kasım'a kadar çözülecek sevgili balıklar. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Kupa sekizlisi, tılsım üçlüsü. Şimdi burada bir farkındalık var yaşayacaksınız. Özellikle de tılsım beşlisiyle beraber bir yetersizlik, değersizlik duygusundan özgürleşmek, kendinize artık bazı konularda haksızlık yapmamak, bununla ilgili yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Tılsım beşlisinden özgürleşiyorsunuz, İmparator enerjisine geçiyorsunuz. İmparator kartı Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars gezegeni tarafından yönetilir. Mars ise zorluklara karşı gösterdiğimiz direnişi temsil eder. Yani burada Yoruldum, tükendim bakış açısından veya yetersizlik duygusundan özgürleşeceksiniz. Mücadele eden kararlı bir sürece enerjiye geçeceksiniz. Zaman zaman sizi manipüle etmeye çalıştıklarına dair bazı uyanışlar yaşayabilirsiniz. Özellikle ilişkinizde olabilir bu sevgili balık burçları. Oğlak burcu çok baskın olmakla beraber Oğlak Koç etkili bir kişiyle ilişkinizde bir manipüle edilmeye dair bir uyanış enerjisine geçebilirsiniz. Yani kişinin bazı alışkanlıkları olabilir, bazı bağımlılıkları olabilir. Örnek veriyorum, hani eş durumudur bu, uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Eşinizin parayla ilgili sorumluluk bilinci yoktur. Sürekli para harcar ya da parayla ilgili bazı alışkanlıkları vardır, bağımlılıkları vardır. Ama her seferinde sizi bir şekilde kandırmayı ya da manipüle etmeyi başarır. Burada bununla ilgili yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Çok geldi arkadaşlar, almayacağım. Bakalım. Bir iki tane karıştıracağım. Tılsım ası, kılıç ikilisi, adalet kartı, kılıç dörtlüsü ve kupa üçlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada uykularınızı kaçıran bir durum var. Bu durum daha çok hukuksal bir süreçle ilgili olabilir. Haksız yere işten çıkarılmış olabilirsiniz. Veya bir hak edişiniz gasp edilmiştir. Bununla ilgili bir mücadeleniz olabilir. Bir kısmınız için bir ayrılık sürecidir ve bu süreçte haklarınızı almak durumunda olabilir. Daha çok üçüncü kişilerin sebep olduğu bir ayrılık enerjisi olabilir. Bu dönemde bu kişiden bazı adımlar alabilirsiniz. Uzlaşmaya dair, orta yolu bulmaya dair. Ama siz burada yaşayacağınız bir ikilem neticesinde bir kararlılık enerjisine geçeceksiniz. Yani gelecek olan teklif, uzlaşma noktası vesaire. Bundan sonra böyle bir iki günlük, iki haftalık süreç içerisinde bir dengeye gelmek, bir kararlılık enerjisine geçme durumu var. Daha çok mücadelenize devam etmeye dair bir karar alabilirsiniz. Yani bir orta yolu bulmaktan ziyade benim hak ettiğim bu ya da benim hak edişim bu diyerek kendi mücadelenize devam etme kararı alabilirsiniz. Evet sevgili balıklar. Kılıç şövalyesi, tılsım altılısı, kader çarkı. Genel olarak şunu söylemek istiyorum ki 10 Kasım itibariyle bolluğu, bereketi, huzuru, maddi ya da manevi fark etmeksizin bunu derinden hissedeceksiniz. Şimdi 10 Kasım'a kadar, özellikle 9 Kasım'a kadar mental anlamda, enerjisel anlamda kendinizi bir tık daha bir zorlayan enerjide bulabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Ama 10 Kasım itibariyle döngü sizin için değişir. Özellikle parayla ilgili çok güzel etkiler alacağınız bir sürece gireceksiniz. Enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak. 6 yılda gelmeyen 6 günde gelecek. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yaratıcı yönünüz çok baskın olacak. Başlatma, önderlik etme, Enerjiniz oldukça aktif olacak arkadaşlar. Akrep, yengeç, balık, yani yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık, bir de kova, terazi, ikizler etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bir pişmanlık adımı alabilirsiniz. Ama burada öfkenizin devam ettiğine dair bir etki geldi. Yani bu kişi doğru zamanı bekliyor olabilir adım atmak için. Çünkü hala sizin ona karşı öfkenizin oldukça diri olduğunun farkında, bilincinde. Geçmişe duyulan bir özlem var. Bu uzun zamandır görüşmediğiniz bir aile üyesi olabilir. Ya da bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Bir kavuşma enerjisi var burada. Bir yan yana gelmek, bir mesafenin bitmesi. Burada çok güzel bir kavuşma enerjisi var. Sevdiğiniz bir kişiyle tekrardan görüşme. Şimdi dünya kartıyla beraber özellikle de burada işinizi yurt dışına açmak istiyor olabilirsiniz. Bir projenizi yurt dışına açmak istiyor olabilirsiniz. Bir fikrinizi hayata geçirmek istiyor olabilirsiniz ama bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz olarak görülüyor. 21 Kasım sonrasında çok güzel bir etki var. Daha çok resmi kurumlarla ilgili yaptığınız bir hazırlık sürecinin tamamlanması, yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili çok güzel bir tamamlanma süreci. Akabinde kılıç altılısıyla beraber artık bir tamamlanmasının olmasıyla beraber zorlu bir süreci geride bırakmak, dalgalı sulardan sakin sulara gitmek. Yani evet, ben bunun için çok emek verdim, çok sabrettim, çok zorlandım ama artık bitti, artık tamamlandı, artık istediğim noktaya geldi diyerek bir huzura gelmek enerjisi burada oldukça baskın. Aile içerisinde bir kadınla çok fazla iletişimsel anlamda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Çok baskın bir karakterde olabilir. Dediğim dedik bir karakterde olabilir. Sizi zorluyor ya da sizin üzerinize güç elde etmeye çalışıyor olabilir. Bu kişiyle aranızda sağlıklı bir sınır koymak, sınır çizmek alanında adı konuşamadım. Bu niyetinizle ilgili bir karar alabilirsiniz. Çünkü zaman zaman kafa karışıklığı yaşamışsınız. Acaba ben mi çok vesvese yapıyorum ya da ben mi çok şüphe, kuşku besliyorum gibi. Ama artık kim dost, kim düşman, kimin niyetinde bunu çok net bir şekilde görebileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Son bir kart daha çekeceğim genel enerjileriniz için. Evet, değnek altısı, kontrol sizde, geçmişe duyulan özlem, geçmişin etkisinin sizin üzerinize devam etmesi ama burada aynı zamanda bir zafer, bir takdir edilme enerjisi var. Bu hayatınızın her alanıyla ilgili olabilir. Eğitim, iş, kariyer fark etmiyor arkadaşlar. Çok güzel bir başarı, takdir edilme, övgüleri alma enerjisi var. Bir de kupa beşlisi geldi. Geçmişten bir kırgınlığı hala taşıyor olabilirsiniz ama burada bununla ilgili yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Yani geçmişe set çekmeden geleceği şekillendiremezsiniz veya inşa edemezsiniz. Yani burada şunu söylüyorum. Siz bir fırsat kaçırdınız, o fırsata takılıp kaldınız ya da maddi bir kayıp yaşadınız, orada takılıp kaldınız.
Karşınıza çıkan fırsatları değerlendiremezsiniz. Onu yeniden inşa etmek ya da daha iyisini inşa etmek adına o fırsatı göremezsiniz veya değerlendiremezsiniz. Kendinizi o kısır döngü içerisinde hapsedebilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.